Mısır'da geçici Cumhurbaşkanı Adli Mansur toplantı ve gösterilerin düzenlenmesine yönelik tartışmalı yasa tasarısını yirmi dört Kasım'da onayladı. Yeni düzenleme İçişleri Bakanlığı'na güvenlik ve toplumsal barışı tehdit etmesi halinde gösteri ve yürüyüşleri engelleme hakkı veriyor. Protestocuların güç kullanılarak dağıtılması konusunda güvenlik güçleri geniş yetkilerle donatılıyor. Yapılacak gösteriler için İçişleri Bakanlığı'ndan günler öncesinden onay alınması şart koşuluyor.
قانون اجرامي وقمعي واستبدادي وكمان غبي واحمق، لان السلطة اللي بتفكر تحكم البلد دي بعد ثلاث موجات ثورية بالطريقة الغبية دي، دي سلطة لا تستحق مش بس انها تبقى في الكرسي، لا تستحق انها تعيش على وجه الارض.
Bu ceza yasası baskıcı, zalimce, düpedüz aptallık. Eğer bu rejim devrim hareketlerinden sonra ülkeyi bu şekilde yönetmeyi düşünüyorsa onların devleti böyle yönetmeye ve yaşamaya hakları yok. Siyasi aktivist Ahmed Douma bu görüşünü ifade etmesinden kısa bir süre sonra polis tarafından tutuklandı. Yeni düzenleme ifade özgürlüğünü engellediği gerekçesiyle birçok siyasi parti ve insan hakları kuruluşu tarafından tepkiyle karşılandı.
من المؤكد ان ده يأثر بشكل مباشر على يعني حرية الرأي والتعبير وحقوق المواطن بشكل عام.
Bu doğrudan insan haklarını, konuşma ve ifade özgürlüğünü, genelde vatandaşın haklarını etkileyen bir düzenleme.
ده معناه انه في سلطات واسعة للداخلية، وده مؤكد انه لو تم يعني في سوء الاستخدام ده معناه انها عودة مرة أخرى للدولة البوليسية بشكلها القديم.
Yasa İçişleri Bakanlığı'na güçlü yetkiler veriyor. Eğer yasa yürürlüğe bu şekilde girerse, şundan kesinlikle eminiz ki eskiden olduğu gibi polis devletine geri döneceğiz. İçişleri Bakanlığı ise terörizme karşı mücadele edildiğini gerekçe göstererek yasanın haklılığını savunuyor.
حق السلطة التنفيذية للدولة أن تتولى حماية وتسيير كافة المرافق العامة للدولة خلال فترة التظاهر، وأيضا أن تتولى حماية الشخص المتظاهر خلال تظاهرة القانوني المقنن، مع الوضع في الاعتبار إن احنا لازم نفرق ما بين المظاهرة وبين الإضراب والاعتصام وما بين التخريب.
Devlet kendi kurumlarını koruma hakkına sahip. Yasal şekilde gösteri yapanların haklarını da korumak durumunda. Gösteri sırasında yapılanlar kamu binalarını işgal mi, grev mi yoksa sabotaj mı? Bütün bunların birbirinden ayrılması gerekiyor. Yasayı ihlal edenler para ve hapis cezalarıyla karşı karşıya kalacak.
قانون التظاهر يضع الداخلية المصرية مرة أخرى في مواجهة القوى الثورية بما تحويه من حركات ليبرالية وعلمانية، ويخرج جزءا منها من دائرة التأييد للحكومة الحالية، ما قد يعزز من فرص الإسلاميين في تحقيق المزيد من التضامن.
Yeni gösteri yasası liberal ve seküler devrimci hareketlerin karşısına İçişleri Bakanlığı'nı koyuyor. Onların çoğu şu anki yönetimden desteğini çekmeye başladı. Bu yönetime karşı diğer kesimlerin daha dayanışma içinde olmasına yol açabilir.
محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.